Bir festivale gideceğim, kombinimi birlikte yapalım. Bence çok güzel bir kombin oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Siyahla altında bir makyaj yaptım. Onu da size çektim. Saçımı çekmedim nasıl yaptığımı ama merak ediyorsanız onu da çekebilirim. Hadi başlayalım. Böyle ön düğmeli bir üstüm var. Bunu giyeceğim. Üstüm böyle. Belki şu düğmesini açabilirim, bilmiyorum. Altıma böyle mikro şortumsu bir siyah şort giyeceğim. Aslında kombin bu kadar ama bu şekilde hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi birkaç tane kemer ve takı ekleyeceğiz. Bu iki kemeri takacağım. Böyle küpelerim var. Tişörtümün burasına takacağım. Yes. <laughs> Sırtımın nasıl yandığına bakın. Geldik takılara. Bacağıma da şöyle bir şey takacağım. Böyle bir kolyem varmış. Bunu yeni keşfettim. Bunu takacağım. Başka kolyeye gerek var mı ya? Böyle dikenli küpelerim var. Sanki ben böyle Cadılar Bayramı'nda bir kostüm giymiş gibi oldum. Bir kolye daha takılır mı ya? Boyu çok güzel oldu, o yüzden takacağım. Takılarım da böyle. Güzel oldum kız. Çantamız bu. En azından bu deriyle uyumlu. Başka bilemedim ne takacağımı. Ayağıma da bunları giymeye karar verdim. Aslında siyah konversim olsa onu giyerdim ama topuklu siyah konversim var sadece, o yüzden. Zaten karanlıkta bunlar siyah gibi görünür diye düşünüyorum. Son halim böyle. Herkesin tarzı değil, farkındayım. Muhtemelen herkes beğenmez ama yorumlarınızı yine de çok merak ediyorum. Hepinize çok öptüm. <laughs>